Ben öncelikle İsrail'in bir mahkemesinin almış olduğu bu kararı reddediyorum, kınıyorum, lanetliyorum. Ee, inançlarda mabetlerin dokunulmazlığı vardır. Bizim medeniyetimizde, İslam'da mabetlerin dokunulmazlığı vardır. Mescid-i Aksa bir İslam mabedidir. Kıyamete kadar da İslam mabedi olarak kalacaktır. Sadece Müslümanların mabetlerinin değil, bizim inancımızda gayrimüslimlerin, yani Müslümanların dışındaki e, inançların mabetlerinin de dokunulmazlığı vardır. Nasıl ki Müslümanlar gidip Yahudilerin mabetlerinde bu şekilde e, bir eylem yapması e, kabul edilemezse, Yahudilerin yapmış olduğu İsrail, daha doğrusu İsraillilerin yapmış olduğu e, bu eylem de kabul edilemez. Dolayısıyla bir an önce bu kararlarından vazgeçmelerini e, ve hep birlikte barışı sağlamamız gerektiğini ben özellikle düşünüyorum. Biz Müslümanlar olarak barış sever insanlarız. Dinimizin adı İslam, barış anlamına gelmektedir. Kudüs'ün adı da Darüsselam'dır. Yani barışın e, evidir, barışın yurdudur. Barışın yurdunu e, bu türlü tarihte pek görülmemiş, e, yeni yeni e, bir takım gayretlerle barışı bozmak için ortaya çıkarılan bu eylemlere hep birlikte, hep birlikte yani tüm insanlar olarak, sadece Müslüman Müslümanlar olarak demiyorum, hangi inançtan olursa olsun hep birlikte karşı çıkmamız gerekiyor. Dolayısıyla e, inşallah bir an önce bu kararlarından vazgeçerler.